sekiz Mart haklı mücadelemizin sembolüdür. sekiz Mart eşit işe eşit ücret isteyen kadınların yüz yıl öncesinden bugünkü eşitlik ve adalet mücadelemize ışık tuttuğu dayanışmanın ve mücadelenin adı. Tüm dünyada kadınların insan hakkı ihlallerine karşı yaşamın her alanında eşitlik ve adalet talep etme kararlılığını, ayrımcılığa ve şiddete karşı duruşunun ve kadın mücadelesinin sembolüdür. Başta kadın ile erkeği eşit konuma getirmeyi amaçlayan medeni kanunumuz olmak üzere kadın mücadelesi sonucunda yasal güvenceye kavuşturulan kazanımlarımızın daha ileriye taşınmasını, toplumsal cinsiyet eşitliğinin mutlak surette sağlanmasını, kadına yönelik şiddeti önleyici bütüncül politikaların geliştirilmesini, cinsiyete dayalı ayrımcılığın ve şiddetin son bulmasını savunurken bir günde sekiz kadının katledildiği, uygulanan yetersiz ceza ve kontrol, kontrol politikaları nedeniyle erkek faillerin daha da cesaretlendiği bir süreçten geçiyoruz. Hemşerilerimiz Pınar Bulunmaz ve Emine Ülkü Aras bu rahatlıkla işlenen cinayetlerin maktulü ve mağduru oldular. Kendilerini saygıyla anıyor, faillerinin hak ettiği cezaları alması için gerekli mücadeleye vereceğimizi bir kez daha yineliyoruz. Bütün bunlara rağmen Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz bu zamanda hala kadınlar sanat, spor ve bilim alanlarında uluslararası arenada elde ettiği başarılarla mücadelemize güç katıyor. Kadınların yıllardır büyük bir inanç ve azimle sürdürdüğü mücadeleye destek oluşturuyor. Adıyaman Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak uzun yıllar verilen kadın mücadelesinin sonucunda elde edilen tüm hak ve kazanımlardan bizleri bir adım daha geriye götürecek her türlü söylem, girişim, eylem ve zihniyetin karşısında olacağımızı bir kez daha vurguluyoruz. Kadın hakkı ihlallerinin yaşama geçirildiği, kadın hakkının hayatının her alanda eşit hakta bulunduğu, özgür bir birey olarak var olduğu, ayrımcılık, yoksulluk ve şiddetin son bulduğu, kadın emeğinin görünür olduğu bir dünya özlemiyle mücadelemizi ve dayanışmamızı sürdüreceğimizi kamuoyuna saygıyla paylaşıyoruz.